Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slime Challenge 2 yapıyoruz. Çok farklı olacak. O zaman hadi başlayalım.
Birinci benim.
İlk Emre başlayacak.
<laughs> Mavi tutkal.
Mavi bir sıfır bir tutkal. Ben bu arada seçeyim Emre. Sürpriz yumurtaların içinde arkadaşlar. Şansımıza ne çıkar?
Bir tane daha seçtim. <laughs> Şu an şansımıza ne çıkar söyledi.
Yavaş ol. Benim şansım buymuş.
Şansımıza ne çıkar?
Emre.
Açıyorum.
Aa, değiştirdim.
<laughs> Buydu. Bak mor çıkmıştı.
Arkadaşlar bu haksızlık yapıyor. Ver ben alayım neyse.
<laughs> Yine cam kırdı.
Arkadaşlar bana aseton geldi. Demek ki aseton varmış da çaktırmamış, ben sürüyorum.
Sıra bende. Koktu. Burnuma geldi.
Arkadaşlar oje şeyi çıkartması geldi.
Aa, tutkal.
Çıkardı. Bu da bir yapıştırıyor.
Arkadaşlar öyle bir kokuyor ki.
Üstüne de sabun geldi. Aferin. İyice çabuk olacak.
<laughs> Açamıyorum ki, gücüm kalmadı. Bu ne lan?
Kolonya geldi üstüne.
Bu ne?
Bir şey de bilmiyorum. Sen sür merak etme. Arkadaşlar
Bu gitgide alıyor ya.
Arkadaşlar biz böyle alıyoruz. Videomuz bir dakika sürecek Emre.
Bu ne lan?
Ben onu kullandım. Tıraş köpüğüydü. Bitti.
Sen tüm aldın.
Ben karıştırmaya geçiyorum arkadaşlar. Birazcık saçma oldu videomuz ama neyse.
Neyse neyse. Aa, şurada dolu var.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor.
Kokuyor.
Yani kötü kokmuyor da şey kokuyor.
Ne kokuyor?
Aseton.
Aseton bakayım. Bir dakika dedik, 2 dakika.
Arkadaşlar video kısa olabilir ama abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz, bay bay demeyeceğim.
Keyfimin
Arkadaşlar isterseniz Snapchat şeyimizi de verebilirim.
Fadime Bozdemir 66 70 80.
Arkadaşlar Snap yani Snapchat şeyi ismi Fadime Bozdemir, kırmızı saçlıyım. Kuzey Yıldız'daki gibi.
<laughs> Olmadı ya.
Üstümde kraliçe tacı var. Ve çok güzel. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Siz bana Selam Şark'ta selam ver yazıyor. Orada bana dersiniz abla ya da
No abla. <laughs>
yani ya derseniz işte ben seni YouTube'da gördüm ve çok beğendim derseniz ben de sizi ekleyip her gün fotoğraflar atabilirim, konuşabilirim falan filan, işte öyle günlerim geçebilir.
Bu arada bunun da koku ya.
Bir de arkadaşlar yarışma yapacağız Emre'yle. Kiminki daha çok pofuduk ve kim daha çok esnek olduğunu göreceğiz.
Benimki esnek bakın. Bakın. <laughs>
Arkadaşlar ben yeni bir dans yaptım. Çok güzel. Yani size göre kötü olabilir ama ben kendim yaptım. Tık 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 yaptım. Böyle bir şey yaptım nedense. İlk kim yapsın?
Sen.
Tamam. İlk sen diyor, kendi yapıyor. <laughs> Arkadaşlar ilk Emre başla.
No sen.
Tamam.
No ben.
Benimki esnek konusunda iyi şu an.
<laughs> O bu şeyde kaybetti. Benim esnekte. İnşallah güzel olur.
Esnek sıfır. Aa, iyi oldu.
Ha, kazanan ben oldum arkadaşlar.
Aa! Bekle ben gene yapmaya
Bana be. Dur kazanan arkadaşlar yine ben yapayım.
Ama arkadaş.
Dur. <laughs> Ablamın üçüncü defa.
Esnek.
<laughs> Yine ses çıkmadı. Benimki
Ama sen çok konuşuyorsun da o yüzden.
ikinci <laughs> defa. Ve, ama dur sen 3 defa yaptın, ben de üçüncü.
Ama
Şu an yani demek ki kazanan ben oldum arkadaşlar.
acı.
Ablam esnek de çok güçlüydü de esnek boşuna yaramış. Bakın hazır mısınız? 3, 2, 1.
Çünkü bana aseton geldi.
Seninkini bak sesini dinleyek, bu son hakkın. Bir de benim.
Bakın arkadaşlar.
Sesi dinleyin arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2.
Benimkine bakın.
Arkadaşlar o benim sesim bakın. Bakın iyi bakın bana bakın. Şimdi dur. <laughs> İyi dinleyin bakın. <laughs> Aa, oldu oldu. Arkadaşlar oyunun kazanan ben oldum.
Arkadaşlar siz yorumlarda yazıyorsunuz kiminki daha güzel, kiminki daha çok kötü.
Bak benim rengi kötü doğru ama sesi acayip fıstık gibi.
Arkadaşlar benimki de rengi güzel. Tutturmuşum tonunu ama esnek ama aseton olmasa, çünkü aseton susuyor orası.
Evet aseton ya, onu söylemek koku geliyor burnuma. Ya, şu partide ben kazandım esnek ve bırt yapma <laughs> partisi. <laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum.
Kanalıma.
Görüşürüz. Bay bay.